Hoş geldiniz. Buyurun içeri giriniz. Durun ayaklara terlik vereyim. Buyurun oturun, ellere kolonya dökeyim. Çay kahve ne içeriz? Nasılsınız, iyi misiniz? Sizi sormalı, biz iyiyiz. Şimdi sebebi ziyaretimiz Selma ile Hüseyin, bu birbirine iki aşık gençlerimiz ve Mehmet Allah'ın emri peygamberin kavli ile kızını oğluma isteriz. Önce iyi bir tanışsınlar diye onlara bir tanışma süreci veririz. Sonra derken bir akşam kına gecesi derken nişan derken düğün dernek deriz ve gençlerimizi evlendiririz.